Selam. Hoş geldin.
Allah iyilik versin. Hadi size de iyi günler. Hayırlı Ramazanlar. Sağ olun. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Aferin sana.
Adın neydi? Ne güzel. Merhaba, nasılsın? Bunlar sanki böyle kardeş gibi miler yoksa aynı?
Kayıttan şey yap.
Merhaba, nasılsın? Bu delikanlı? Hele bir kalk bakayım. Ha? <laughs> Sen uzatılan eli kapılmış gibi oldu. Sana da elini uzattılar. Güzel yemek gelmeyeceksin. Oruç tutuyor musun? Öğleye kadar mı? Ha? Öğleye kadar değil mi? Bir öğleye gidiyor muyuz? Kaça gidiyoruz? He? Sen? Uzat ikiye. Sen ablan oluyor. Daha 15 gün var ama olsun. Şimdilik Ramazanımız bereketli olsun, hayırlı olsun, değil mi? Bitirdir orayı. Hadi afiyet olsun.
Gel buraya. Gel yanıma.
Yani başkanım, 12 Temmuz Dünya Yetimler Günü olarak anımsanıyor ve ilk defa da Türkiye'de toplu olarak AK Partili belediyelerin düzenlemiş olduğu, sizlerin genel merkez olarak girişimleri sonucunda bir organizasyon.
Evet.
Bu konuda bizi bilgilendirir misiniz?
Evet, aslında İslam İşbirliği Teşkilatı'nın bir duyurusuyla her ayın, her Ramazan gününün 15. her Ramazan ayının 15. gününü Dünya Yetimler Günü olarak anmak, zikretmek ve onu bu şekilde idrak etme yönünde bir genel bir böyle bir gelenek başlatıldı.
Bu aslında Ramazan ayının anlamına son derece uygun bir durum. Ramazan ayı zaten Ramazan ayının da oruç tutmanın bir anlamı varsa eğer, o anlam her şeyden önce kendinizin dışında aç olabilecek insanlarla duyabileceğiniz diğergamlıktır. Yani onlara da dert, hem dert olmaktır, diğergam olmaktır, onlarla empati kurabilmektir. Onların derdini kendinize dert etmektir. Kendi egoist çerçevenizin dışına çıkabilmenizdir Ramazan ayı. İhtiyaç halindeki insanları hatırlamak, onlara el uzatmak, onlarla hemhal olmak ve bilhassa tabii ki yetimler. Yetimler bizim kültürümüzde bir defa Peygamber Efendimiz öksüz ve yetim büyümüş. Dolayısıyla öksüz ve yetim büyümüş olmak dolayısıyla dinimizin özünde, yani Kur'an-ı Kerim'in özellikle Mekke'de inen ayetlerinin büyük bir çoğunluğu mutlaka yetimlere önemli vurgularla doludur. Yani o insanlardır ki yetimlere sahip çıkarlar veya yetimlere sahip çıkmayan insanlar şiddetle kınanır. Yetim malını yiyen insanlar şiddetle kınanır. Yetimlerin malına dikkatle en iyi şekilde yaklaşmak gerekiyor. Ancak onların hayrına, onların hani olur ki çocuk belli bir yaşa gelinceye kadar onun menfaatini olmak üzere kuşkusuz onun varlığı değerlendirilir. O şekilde bir cevaz vardır ama onun dışında yetim hakkı yemek, yetim malı yemek dinimizde en fazla kınanan zulüm çeşitlerinden bir tanesidir. Yani AK Parti belediyeleri o itibar olsun, sosyal belediyeciliğin iyi örneklerini, çok iyi örneklerini, mükemmel demeyeyim ama çok iyi örneklerini veriyorlar. İnşallah mükemmele doğru gidelim diye söylüyoruz bunu. Yani çok fazla mutlaka en iyisinin daha iyisi vardır mutlaka anlamında. Ama biz en azından şunu söyleyebiliriz. Geçmişe kıyasla şimdilik söyleyebiliriz. Biz sosyal politikaların, yani kendine yardım edemeyecek durumda olan insanlara yardım etme noktasında bir sosyal politikaların en iyisini yapmaya çalıştık şimdiye kadar. Yani sosyal politikalar dediğimiz nedir? Yani muhtaç durumunda olan insanların kimseye muhtaç olmadan, yani ele güne muhtaç olmadan devlet güvencesi altında bir belli haklarına kavuşmaları, insan olmak vasfıyla herkes diğer insanlarla eşit şartlarda yarışma hakkına sahip olması gerekiyor. Bazı insanlar Cenab-ı Allah tarafından farklı şekillerde, belki de bizim için, diğer insanlar için bir imtihan olmak üzere farklı şekillerde yaratılmışlardır. O insanlara diğer insanların yaklaşımı o toplumun kalitesini ortaya koyacaktır. Biz tabii ki her şeyin devletten, devlet kanalıyla yani devleti yöneten, şimdiye kadar 12 yıldır devleti yöneten AK Parti yönetimi sosyal politikalar anlamında devrim yapmıştır. Yani bu engelliler için yapılan düzenlemeler, bir takım işte muhtaç durumda olan insanlara verilen aynı yardımlar, Düzenli yardımlar, ev bakım şeklinde yapılan düzenlemeler, Sosyal Politikalar Bakanlığı uhdesinde yapılmakta olan düzenleme. Ayrıca Sağlık Bakanlığı bünyesinde sadece sağlık hizmetleri noktasından da bakarsanız o da apayrı bir kalem. Bütün bu hizmetler bizim sosyal politikalar noktasında nasıl bir yaklaşım içerisinde olduğumuzu yeterince gösteriyor. Ama Ramazan ayı münasebetiyle hatırlamamız gereken şey, bütün bunları devlet yapıyor olsa bile, ki yapıyor. Bugün itibariyle devlet inşallah elinden gelen şeyi yapmaya çalışıyor. Daha da fazlasını inşallah yapmayı nasip eder Cenab-ı Allah. Ancak bütün bunları Ramazan ayı münasebetiyle hatırladığımızda şu noktanın yine de bizden eksik olmaması gerekiyor. Biz belediyecilik olarak ve sosyal hizmetler ve sosyal politikalar bağlamında zaten elimizden geleni yapıyoruz, yapmalıyız. Bu konuda bir daha iyi nasıl yapabilirizin de geliştirmesini, araştırmasını, geliştirmesini yapan birimlerimiz ve kurumlarımız da vardır. Ama bunu bir kampanya şeklinde yapıyor olmamızın anlamı bunun aynı zamanda da sosyal anlamda da paylaşılması gereken, yani bir sosyal sorumluluğa da dönüştürülmesi gerekiyor. Yani neticede devlet bütün muhtaç durumda olan insanlara yardımlarını yapsa bile zengin olan insanların zekat verme mecburiyetini kaldırmıyor bu.
Doluyla da bir yemek düzenlendi. Neler söylemek istersin?
Efendim biz bir duvar oluşturan tuğlalar gibiyiz, fert fert. Bir oluruz, yan yana geliriz, aşılması güç, yıkılması güç, duvar oluruz. Duvar gibi kuvvetli oluruz. Zenginimiz fakirimize yardım eder, ihtiyaç sahibine yardım eder. Fakirimiz, fukaramız, kurabamıza yardım eder. Daha önemlisi de yetimimize yardım eder. Dünyadaki kader çizgisinde belki de en zor olan konulardan birisi hayata gözünüzü açtığınızda annesiz ve babasız olarak açmaktır. Yetim olarak açmaktır. Babanın olmamasıdır. Çünkü bir 18 yaşına gelinceye kadar bizim nefes kadar, su kadar ihtiyacımız olan, başımızı okşayacak, dar zamanımızda arkamızda duracak bir babanın varlığıdır. Eğer baba yoksa o çocukluk yıllarında ayakta nasıl durulabilir? Çok zordur. Zor bir durumdur, zor bir imtihandır. Ama o yetimin başını birilerine okşamalı. Babanın bıraktığı boşluğu bir takım şefkat elleri doldurmalı. Merhamet doldurmalı, sevgi doldurmalı. Yetimimize yardım etmeliyiz. Dulumuza yardım etmeliyiz.
Dünya tarihi bize şunu göstermiştir ki gerçekten yetimler büyük adam olmuşlardır genellikle. Büyük adamlar genellikle yetimlerin arasından çıkmıştır. Yetimimize sahip çıkma noktasında Dünya Yetimler Günü'nde belediyemizin organize ettiği, değerli genel başkanımızın katıldığı, ildeki ilin eşrafının, ili yönetenlerin katıldığı böyle bir faaliyet, böyle bir organizasyon yüz akıdır, umut vericidir. Yetimlerle yan yana gelebilmek, onların başını okşayabilmek, onlara sevgi ve merhametle bakabilmek, şefkatle bakabilmek, hemhal olabilmek, bir olabilmek, beraber olabilmek çok önemliydi. Öyle bir organizasyona imza atan belediyemize ve buna yardım eden diğer kişi ve kurumlarımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyoruz.
Evet, önce ben yeniden Ramazanımızın tüm hemşerilerimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tabii Niğde Belediyesi olarak ve AK Partili belediyeler olarak aslında Türkiye genelinde bugün tamamında yetimlerimizle ilgili bir iftar var. Tamamen genel merkezimizin öngörüsüyle bu programlar gerçekleşiyor. Tabii bizim iftarımıza da genel merkezimizden Genel Başkan Yardımcımız, Dış İlişkiler Başkanımız, Profesör Doktor Yasin Aktay hocamız bu iftara bugün bize eşlik ettiler. Önce ben tüm liderler adına, belediye başkanlığımız adına kendisine hoş gelmiş, sefalar getirmiş diyorum. Daha önce de Niğde'ye davetimiz üzere hem Niğde Belediyesi şehir konferansları çerçevesinde hem Siyaset Akademisi çerçevesinde iki kez biz geldiğini biliyoruz ama ondan önceki yıllarda da mutlaka gelmiş olabilir. Tabii yetimlerimizle bugün burada iftar yapmak, onlarla beraber olmak, onlarla hemhal olmak, onların başını okşamak, onları anmak, başta dinimiz açısından da ele alırsak büyük sevaplardan bir tanesi.
Sessiz sedasız geldim.
Yine burada bir araya gelmekte, bunun Ramazan'ın feyzinden faydalanmak, yararlanmak açısından da önemli bir iftar olduğunu ben düşünüyorum. Belki de belediye olarak yaptığımız iftarların en önemlisi olduğunu söyleyebiliriz. Hakikaten yetimliği yaşayan bilir. Sözünü biz edebiliriz ama yetimlik zor. Adamın annesi yoksa babası yok demektir. Babası yoksa annesi de yok demektir. Her hangisi yoksa diğeri yok demektir. Yani aile çatırdamış, göçmüşse O çocukluk hayatı, büyüyen kişi aslında zehir olur. Bunu onlara ne kadar az hissettirirsek, ne kadar az fark ettirirsek, onların ne kadar gönlünü alarak, gönlünü hoş tutarak ve sıkıntıya düşmeden onlara sahip çıkarak, topluma kazanmış bir fert oluşturarak onlara faydalı olursak o kadar hayır işi yapmış oluruz. İnşallah bu programları belediyeler olarak da artırmak ve sosyal belediyecilik adına da farklı ivmeler kazanarak hedefe, yolumuza devam etmemiz gerekir. Genel Başkan Yardımcımız söylenebileceklerin en güzelini söyledi. Ben kendilerine ifadelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Niğde'mize zahmet edip gelmiş olmalarından dolayı yine teşekkür ediyorum. Yeniden hoş gelmişler diyorum. Yine bu programa katılan Sayın Valimize, AK Parti'mizin il başkanına, yine Ticaret Odası Başkanımıza, Ticaret Borsası Başkanımıza, İl Genel Meclis Başkanımıza, Milli Eğitim Müdürümüze ve diğer katılan misafirlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Onların da ayaklarına sağlık, sağ olsunlar, var olsunlar. Çocuklarımıza, herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar.
Tamam hocam.
Tamam.